Üroloji uzmanı doçent doktor Sayın Kaan Gökçe ile beraberiz. Kaan Hocam merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Erkekliğin en büyük dertlerinden bir tanesi prostat. Bu prostat büyümesi ve prostat hastalıkları ile ilgili yeni teknolojik gelişmeler var.
Evet,
Bu gelişmeleri sizden öğrenebilir miyiz?
evet. Tabii ki. Mustafa Bey merhabalar tekrar. Evet, bugün birazcık erkeklerdeki bu prostat büyümesi ileri yaş erkeklerdeki en ciddi problemlerden bir tanesi. Yıllardır da bununla ilgili en doğru, en işe yarayacak, en kanamasız, en çabuk faydasını gösterecek, hastaları ameliyat sonrası üzmeyecek teknolojik yöntemler hep arayış içindeydi. Yıllardır yaptığımız standart kapalı ameliyat, idrar yolunun içinden yapılan ameliyat aslında TUR ameliyatıydı. 30-40 yıldır da ülkemizde zaten yapılan bir ameliyattı. Ama bazı limitasyonları, bazı sınırlamaları vardı. Çok fazla doku çıkartamamak gibi, kanama olması gibi. Tecrübeli ellerde olsa dahi eğer prostat çok büyük ise yeteri kadar doku çıkartılamadığı için hastalar mutlu olamayabiliyordu. Daha da büyük prostat boyutlarında bu kapalı ameliyatlar yerine açık ameliyatlar ya da işte laparoskopik yaptığımız ameliyatlar yapılabiliyordu. Ama hastalar ve üroloji doktorları neyi arıyordu? Yine kapalı olarak, yine idrar yolundan yapılacak, daha fazla doku çıkartabilecek ve kanamasız ameliyatları arıyordu aslında. Evet, burada aslında lazer teknolojilerinin gelişmesiyle beraber lazer prostat enükleasyonu, yani lazerle prostatın kabuğunun içinden soyularak çıkartılması ameliyatı gelişti. Öyle gelişti, o kadar hızlı ilerledi ki tabii iyi olan da çabuk yayılıyor, kötünün çabuk yayıldığı gibi çok hızlı bir şekilde hem üroloji kılavuzlarında hem üroloji ders kitaplarında <coughs> hızlıca en yukarılara kadar çıktı. Bugün de Amerikan üroloji kılavuzlarında 1 numaraya kadar çıktı bu lazerle prostatın içinin soyulması. Bu ameliyatlar holep ameliyatı, holmium lazer ameliyatı, diğer bir lazer teknolojisi TULEP ameliyatı olmak üzere iki tane popüler yöntem. Bu ameliyatlarda ne yapıyoruz? İşte aynı hastalarımızı anlatırken de cerrahi portakalın kabuğunun içinden parmağımızla meyvesiyle kabuğun arasına girip parmağımıza soyduğumuz gibi bu lazer sayesinde kapsülünden dokuyu ayırıyoruz. Sonrasındaki o içindeki prostat adenom dokusunu, yani işte o portakalın meyve kısmına benzettiğimiz kısmı da rendeleyerek çıkartıyoruz. Neler sağlıyor? Bir kere süre sınırı yok. Bir kere cerrahın tecrübesine göre neredeyse prostat büyüklüğü fark etmeksizin, özellikle 150 gram altındaki 150 cc, 150 gram altında çok etkinken tecrübeli ellerde bunlar 200-250 gramlara kadar rahatlıkla yapılabiliyor. Avantajları neler? Bir kere kanama yok.
Neden kanamayı tekrar tekrar büyüyor?
Hocam 250 gram prostat büyüyor. Wow.
300-400 cc'ler de var. Özellikle ülkemizde ya da daha çok endemik bölgelerden, Afro-Amerikanlardan, Afrika ülkelerinden de bu tip hastalar çok fazla gelir. Kendisi ilgilenmemiş, göz ardı etmiş, ameliyattan kaçmış, aile öyküsü olan hastalarda tabii 200-250 gramları da görüyoruz. Eskiden bunları açık ameliyatla ya da laparoskopik ameliyatla yapıyorduk. Bugün bunları lazer sayesinde yapabiliyoruz. Kanama diye tekrar söylüyorum. Neden? Tabii ki ameliyat sonrası herkes ameliyatın kanaması olmasını ister ama buradaki kanamanın bir aslında açılımı da şu. İleri yaş erkek hastaların birçoğunda kalp rahatsızlıkları var.
Evet.
Ve dolayısıyla kan sulandırıcı kullanmak zorunda. Ve birçoğu hasta ameliyat olurken kardiyoloji doktorları tarafından kan sulandırıcısının kesilemeyeceğini söylüyordu.
Evet.
Hemen herkes bilir ki ameliyat olurken kan sulandırıcıları kesmek gerek. Kesemeyince ne yapacaktık peki? Sonda takılmak zorunda kalmış, tıkanmış bir hastada ne yapmak gerekiyor? Ameliyat etmek gerekiyor. Kan sulandırıcı kesemeyince ameliyat etmeyeceğiz mi diyoruz? İşte burada lazer devreye girdi. Bu ameliyatları kan sulandırıcılar altında dahi yapabiliyoruz. Ve sonrasında, ameliyat sonrasında da iyileşme hızları çok çok yüksek, çok fazlaca doku çıkartılabildiği için. Bu holep. Diğer lazer TULEP ise ne farkı var? Aslında benzer kardeş, kuzen teknolojiler. Hadi kardeş diyeyim, kuzen teknolojiler. Biri patlayıcı güçle dokuyu ayırırken biraz biri daha kesici bir güçle ayırıyor. Özetle lazer teknolojileri bugün çok popüler, çok aranıyor. Bizlere Anadolu'dan bir sürü insan bu ameliyatları daha bizleri sadece yaptığımızı duyarak sadece telefonla direkt ameliyat randevusu alınıyor. Yani iyi hakikaten teknoloji çabuk kulaktan kulağa duyulmaya devam ediyor.
Peki hocam pahalı bir teknoloji mi?
Ya şöyle, tabii ki burada bir özel proplar kullanılıyor. Prop dediğimiz işte kullandığımız enstrümanların içinden kullandığımız lazer cihaza bağlanıyor. Özel bir cihazı var. Tabii ki tüm ekipmana baktığınız zaman enerji kaynağı, probu, enstrümanları baktığınız zaman toplamda bir yekün, yani bir tabii ki maliyet. Bunu ne yapıyorsunuz? İşte hastalara uygun hale getirmek için lazer sayılarını bir cihazda genellikle lazerler bazı firmalarda en fazla 10 kullanımlık, 10'a bölerek maliyetleri düşürmeye çalışıyorsunuz. Ama tabii normal standart yönteme göre birazcık daha pahalı ama öyle ulaşılamaz fiyatlar ya da ücretler hastalar ödemek zorunda kalmıyor. Onu söyleyebilirim.
Peki hocam şimdi çözümü artık anladık da hep merak ettiğim şey, yani ben de bir erkek olarak merak ediyorum. Prostat neden büyüyor? Neden ortaya çıkıyor?
Ya şimdi prostat aslında birçoğu erkek prostat prostat diye konuştu ama prostatın da ne nerede olduğunu ne de ne işe yaradığını aslında çok fazla bilmez.
Evet.
Prostat mesanenin çıkışında idrar yolunun başlangıç kısmında bulunan mesanenin büyüdükçe de mesanenin önünü kapatıp işeme problemlerine sebep olan aslında bir stromal epitelyal bir bez organ.
Aynı zamanda seksüel kısımda da bir görevi var. Meninin kayganlaşmasını sağlayacak sıvıyı salgılamasıdır. Ve bunun yanı sıra hemen de prostatın önündeki ejekülatuar kanala meni açılarak ilişki sonrasında meniyi erkek dışarıya atar. Bu prostat dokusu hormonlar açısından en fazla testosteronun bir alt tipi olan dihidrotestosteron. Testosteronun bir alt tipi.
Evet.
Buna çok fazlaca bağlanmayı, bunu gördüğü zaman hemen almayı çok seviyor. Bunlar birbirine aşıklar. Dihidrotestosteronla prostat birbirine aşıklar. Bu testosteron erkekte var. İlerleyen erkekte, yaşlanan erkekte testosteron azalsa da prostat onu o kadar bulduğu ortamda çekip kendisine buluyor ki ve bu testosteron sayesinde bazı büyüme hormonlarıyla beraber prostat dokusu hiperplaziye yani büyümeye başlıyor. Ha, kimisinde daha az, kimisinde daha çok. Neden? Bir kere ırk. Biz Arabi ırkız. Uzak Doğu'daki erkeklerde çok az gözükürken Afro-Amerikanlarda, Amerikan siyahlarda daha çok gözükür. Beslenme yeri var mı? Herkes sorar hemen hemen bana muayene olan, hocam ne yiyelim ne içelim. Birebir çok kanıtlanmış olan şunu yersen olur şunu yemezsen olmaz diye bir şey söyleyemem. Ama bazı besinlerin faydalı olduğu biliniyor. Mesela liften zengin, yağdan fakir, proteini çok yüksek olmayan besinler, domatesteki likopen, kabak çekirdeğinin ekstresi prostata iyi geliyor. Küçültmüyor. Büyümesine engel olamaz. En büyük özelliklerden biri de aileseldir. Babasında, amcasında, kardeşlerinde prostat büyük olanlarda hemen hemen daha erken yaşlarda ve daha büyük prostat boyutlarında ortaya çıkacaktır.
Yani prostattan kaçış yok mu demek lazım?
Prostattan kaçış yok şöyle, tabii burada faktörler aslında mesanenin gücü, prostatın büyüklüğü gibi faktörler var. Tabii ki aynı zamanda çok prostat büyüdüğü zaman mesane önünde daha büyük bir doku, blokaj, bir set, bir oraya bir defans ve orayı engelleyecektir idrar akımını. Ama illa da bir doğru orantı yok. Yani 60 gram kötü işer de 40 gram da ondan daha işer diye bir şey yok. Ama tabii çok bu rakamlar büyüdükçe 100-150 gram bir prostat tabii ki aslında iyi işeyemeyeceği mi? Tabii kaçınılmaz yani. Evet, prostat büyüyorsa işeme problemlerinden kaçış yok. Tabii ki öncelikle medikal tedaviler veriyoruz. Biz de direkt hasta kapıdan girdiği zaman direkt cerrahi konuşmuyoruz. Ama bize genellikle gelen hastaların zaten birçoğu medikal tedavileri kullanmış. Ya kulaktan kulağa ya bir doktor ya diğer doktor ya tanıdık ya o bir şekilde bu prostat ilaçları kullanılmış. Fayda görememeye başlayan ya da istediği faydayı alamayan ya da yan etkilerinden müzdarip hastalar bize gelip de hocam bunun cerrahisi bugün neler yapıyoruz diye soruyorlar. Bir diğer yöntem ise o da çok bugün Prostat sebebiyle şikayet olan hastalar tarafından araştırıldığı zaman ya da reklamlarını gördükleri zaman karşılaşabilecekleri rezum tedavisi. Rezum bambaşka bir yöntem. Bu ise yine kapalı yöntemle idrar yolundan giriyoruz. Burada dokuyu çıkartmıyoruz, dokuyu kesmiyoruz. Su buharıyla bir sıcaklık sağlayarak prostatın her iki lobunun arasından geçerek idrar yolundan geçtiğimiz yolda prostatın sağlı sollu her iki lobuna uygulanarak bir miktar küçülme sağlanıyor. Avantajları ne? Bu işlemi anestezi almadan ya da çok hafif bir anesteziyle yapılabilmesidir. Yani kardiyak riskleri ya da anestezi açısından çok riskli olan hastalarda, ama tabii çok büyük prostatta maalesef etkin değil. 80 gramın altındaki prostatlarda ofis şartlarında uygulanabilmesiyle bu da ayrıyeten kendisine bir avantaj, kendi avantajlarıyla ürolojik teknolojik gelişmelerde bir yer etmeye çalışmakta şu anda. Bir dezavantajı tabii daha yeni bir yöntem, uzun dönem sonuçlarını diğer lazer prostat ameliyatları kadar uzun dönem sonuçlarını bilmiyoruz açıkçası.
Peki hocam normal bir prostat kaç gram olması lazım?
Normalde 40-50 yaşlardaki bir prostat volümü beklenen 30 ile 45 cc arasındadır. Malum çocukta bile prostat var. Prostat zaten bir erkek genital parçası. Zamanla testosteron etkisiyle beraber büyüyor ama normal bir boyut bana da sorulduğu zaman genel olarak da bilinen şudur: 30 ile 50 yaş arasındaki bir hastanın aynı şekilde de 30-45 cc civarında bir prostata sahip olması normal boyutta dememize yeterlidir.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.